Merhaba arkadaşlar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı 10. sınıf biyoloji dersinin kazanım kavrama testi 14'ü beraber çözelim. Biyolojinin en güzel konularından bir tanesi de bana göre ekoloji arkadaşlar. Soruları zevk alarak çözersiniz umarım. Başlayalım. Ekosistem bileşenleri. Birinci soruda bir ekosistemler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Canlı ve cansız öğeler bir arada bulunur diyor. Evet arkadaşlar, bu doğru. Canlı öğeler biyotik öğeler de diyoruz bunlara. Üretici, tüketici ve ayrıştırıcılardır. Cansız öğeler dediğimizde abiyotik faktörler arkadaşlar. Bunlar ışık, sıcaklık, toprak, mineral, su, pH, hava, iklim diyebiliriz arkadaşlar. Ekosistemde yer alan canlılar arasında madde ve enerji akışı vardır. Doğru, kesinlikle doğru. Cansız etmenler yani hava, su, sıcaklık canlı sayısını etkiler mi? Evet, etkiler arkadaşlar. Cevabımız hepsi olacak. 1, 2, 3 yani E'ymiş. Devam edelim. Ekolojik popülasyona göre yukarıda verilenlerden hangileri komünite örneğidir? Arkadaşlar öncelikle popülasyonun ne demek olduğunu ve komünitenin ne demek olduğunu açıklayalım. Bu soru ancak öyle daha çok oturur. Popülasyon arkadaşlar belirli bir alanda aynı türe ait bireylerin oluşturduğu topluluğa diyoruz. Yani mesela belirli bir alan çizdim. A türüne ait bireyler var. Bu popülasyondur arkadaşlar. Komünitede arkadaşlar belirli bir alanda yaşayan, uyum içinde yaşayan popülasyonların oluşturduğu topluluğa diyoruz. Yani bu alana arkadaşlar B popülasyonu gelse, C gelse, D gelse bu komünite olur, tamam mı? Şimdi bakalım. Beyşehir Gölü'ndeki aynalı sazan balıkları. Dikkat ederseniz bir alan verilmiş. Beyşehir Gölü. Tamam. Aynalı sazan balıkları demiş. Aynalı sazan arkadaşlar tek türü ifade ettiği için buna popülasyon diyoruz. Şanlıurfa Suruç'taki kelaynak kuşları. Dikkat ederseniz kelaynak kuşları demiş. Türü belli etmiş. Tek türden bahsetmiş. Bu da popülasyon olur. Sahra çölündeki yılanlar. Bir türden bahsetmemiş. Birçok türden bahsettiği için arkadaşlar, yani popülasyonlardan bahsettiği için bu komünite olacak arkadaşlar. Cevabımız komünite örneği istediği için yalnız 3 yani C'ymiş. Devam edelim. Aşağıdaki şekilde ekolojik terimler büyüklük bakımından sıralanmıştır diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Dikkat ederseniz arkadaşlar popülasyon. Popülasyona ne demiştik? Belirli bir alanda aynı türe ait bireylerin oluşturduğu topluluktu. Komünitede belirli bir alanda popülasyonların uyum içinde yaşadığısıdır. Yani X arkadaşlar komünite olacak.
Y de arkadaşlar belirli bir çevrede yaşayan tüm canlı ve cansızların birlikteliğini göstereceği için ekosistem olacak. Yani komüniteden sonra ekosistem gelir arkadaşlar. Tamam. Z de arkadaşlar yeryüzünde canlı türlerin oluşturduğu ve canlıların yaşadıkları alanların toplamı olan ekosfer yani biyosfer olacak. Biyosfer. Şimdi bakalım. X belirli bir bölgede yaşayan tüm popülasyonların oluşturduğu komünitedir demiş. Doğru arkadaşlar. Y belli bir bölgede yaşayan canlılar ve cansız çevrelerden oluşan biyosferdir. Biyosfer değildir arkadaşlar. Bunun tanımı ekosistem tanımı yapmış. Biyosfer demiş. Onun için bu yanlış. Tanımlama doğru ama tanımın adı kısmı yanlış. Z yeryüzündeki canlıların yaşadığı tabakadır. Bu doğru ama ekosistem demiyoruz ona. Ekosfer ya da biyosfer diyoruz. Bu da yanlış oluyor. Cevabımız yalnız bir olacak, yani A. Devam edelim. Avlanmanın serbest olduğu dönemde balıkçıların Karadeniz'den avladıkları tonlarca hamsi balığı ekolojide hangi topluluğa karşılık gelir demiş. Popülasyondur arkadaşlar. Neden hocam derseniz dikkat ederseniz bir bölge vermiş Karadeniz ve bir tür vermiş. Hamsi balığı. Şimdi komünite olması için hamsi balığı demezdi arkadaşlar. Balık derdi. Ben komünite derdim. Tamam mı? Tür Karadeniz bölgesini vermeseydi hamsi balığı sadece bir türdür arkadaşlar. Değil mi? Habitat arkadaşlar canlının yaşadığı yer yani adresidir. Ekolojik niş de arkadaşlar görevini yani işini verir. Devam edelim. Beşinci soru, abiyotik faktörlerden olan sıcaklığın ekosistemde değişmesi canlılarda hangi davranışların ortaya çıkmasına neden olur demiş. Şimdi arkadaşlar göç etme var değil mi? Bunu bulursunuz zaten. Sıcaklık yani göçmen kuşları mesela düşünün. Kış uykusu arkadaşlar. Kış uykusuna yatan hayvanlar da var sıcaklıktan dolayı değil mi? Aktif hareket arkadaşlar bu da var. Neden hocam derseniz mesela soğukkanlı canlılardan sürüngenleri örnek verdiğimizde arkadaşlar sabah erken saatlerinde hareketleri sınırlıdır. Tamam mı? Değişken canlılar olduğu için sıcaklıkları.
Vücut ısıları değişkendir arkadaşlar. Onun için hareketleri sınırlı olabiliyor. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız neymiş? E. Devam edelim. Altıncı soruda çevre şartlarındaki değişimler ekosistemlerin yapısını ve komünitelerin tür çeşitliliğini değiştirir demiş. Buna göre maddelerinden hangileri toprak ve tatlı su balıklarında pH değiştirerek canlıların yaşamını tehlikeye sokabilir diyor. pH değiştirecek. Kimyasal atıklar doğru, tarım ilaçları doğru, çöpler doğru, asit yağmurları doğru. Cevabımız hepsi olacak. Yağmurlar neden olur derseniz dikkat edin, asit yağmurlarından bahsetmiş arkadaşlar. Cevabımız E. Devam edelim. 7. soruda yukarıda verilen ekolojik birimlerin küçükten büyüğe doğru sıralanışı sorulmuş. İlk başta ne geliyordu arkadaşlar? Belirli bir alanda aynı türe ait bireylerden oluşan popülasyon geliyor. Sonra komünite gelmesi lazım. Belirli bir alanda uyum içinde yaşayan birçok popülasyondan bahsediyoruz. Yani 3. Sonra canlı ve cansız etmenler olan ekosistemden bahsediyoruz. En sonda arkadaşlar canlıların yaşadıkları alanların toplamından bahsediyoruz. Yani biyosferden. Cevabımız 1, 3, 2, 4 olacak. Yani A'ymış. Devam edelim arkadaşlar. 8. soru ayrıştırıcılar ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Hücre dışına salgıladıkları sindirim enzimleriyle organik atıkları parçalayıp inorganik maddeleri açığa çıkaran canlılardır arkadaşlar bunlar. Sindirim enzimleri çok gelişmiştir. Sindirdikleri besinleri hücre içine alarak metabolik tepkimelerde kullanıyorlar. Ayrıştırıcılar oluşan inorganik maddeleri dış ortama verir. İnorganik maddeler bu canlılar sayesinde ekosistemdeki üreticilerin kullanımına tekrar sunar. Mesela bakteriler ve mantarlar örnek verilebilir arkadaşlar. Tamamı heterotroftur. Aman dikkat, amonyak üretiyor hocam. Nasıl heterotrof demeyin. Hepsi heterotrof arkadaşlar. Bu canlılar ekosistemdeki tüm canlıların beslenme basamaklarının üzerinde etkilidir. Bunu da unutmayın. Başlayalım. Organik atıkları hücre dışında sindirir. Doğru. Işık enerjisi ile ATP sentezlerler. Hayır arkadaşlar. Fotoototrofların görevi. Yaşam için gerekli olan karbon, azot gibi elementlerin devamlılığını sağlar. Bu da doğru. Cevabımız 1, 3 yani D şıkkı. Devam edelim.
9. soruda bir ekosistemde canlıların üstlendiği göreve ekolojik niş denir. Bir canlının ekolojik nişinin belirlenmesinde olaylarından hangileri dikkate alınır demiş. İnorganik maddeden organik madde sentezlenmesi, evet, üreticilerin görevi, bu doğru arkadaşlar. Besinini büyük parçalar halinde alması, evet, heterotroflardan, tüketicilerden bahsetmiş arkadaşlar. Bu da doğru. Solunumla enerji üretmesi, bu yok arkadaşlar. Cevabımız neymiş? 1 ve 2, yani C şıkkı. Devam edelim. 10. soruda aşağıdaki seçeneklerin hangisinde ekosistemin biyotik, abiyotik faktörleri ile ilgili örnekler yanlış verilmiştir? Biyotik dediğimiz canlı faktörler, abiyotik de cansızlar arkadaşlar. Canlılara ne dedik? Üretici, tüketici, ayrıştırıcılar. Cansızlar da arkadaşlar sıcaklık, pH, hava, su, ışık da bunlar da arkadaşlar cansızlardır. Dikkat ederseniz toprak arkadaşlar cansız olacak. Ayrıştırıcılar da canlı olacak. Diğerleri arkadaşlar şu kısımlar doğru zaten. Yanlışı sorduğu için A seçeneğiymiş. Devam edelim. 11. soru, belirli bir bölgede yaşayan aynı türe ait bireylerin oluşturduğu topluluğa popülasyon denir. Bu tanımlamaya göre diyor, yorumlarından hangileri doğrudur? Bir popülasyonu oluşturan bireyler başka bir popülasyonla aynı bölgeyi paylaşabilir demiş. Evet arkadaşlar, paylaşabilir. Doğru. Paylaşırsa ne oluyordu arkadaşlar? Komünite değil mi? Yani şöyle düşünün. Bu bir popülasyon olsun. Bu ikinci popülasyon olsun. Bu üçüncü. Bunun tamamına ne diyorduk? Komünite. Popülasyonlar her zaman geniş alanlara yayılmalıdır. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey diyemeyiz. Popülasyonlardaki tüm bireylerin genetik yapıları aynı olmak zorundadır. Hayır arkadaşlar, genetik yapıları aynı olmak zorunda değil. Mesela insanları düşünün. Aynı mıdır genetik yapılarımız? Hayır, kesinlikle yanlış. Cevabımız doğruyu sorduğu için yalnız 1. Devam edelim. Aynı ekosistemde yaşayan bir komünitedeki tüm canlılarda aşağıdaki özelliklerden hangisi ortaktır demiş. Karbondioksit özümlemesi.
Bunu arkadaşlar üreticiler, bütün üreticiler yapıyor. Karbondioksit özümlemesini yani. İnorganik madde oksitlenmesi, bu da ortak olmaz arkadaşlar. Neden? Kemototroflar yapıyor. Oksijenli solunum ile ATP sentezleme, oksijensiz solunum da var arkadaşlar. Tümü için söylenmiş. Tamam mı? Ortaklık. Hücre dışı sindirim yapma. Hayır, bu da olmaz arkadaşlar. Defosforilasyon demiş. Evet, ATP yıkımından bahsediyor. Evet, ATP kullanılır arkadaşlar. Cevabımız E'ymiş. Testimizin sonuna geldik. Arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.